Siyasi partilerin temsilcileri, çok değerli esnaf odalarının, esnaf birliklerinin, kooperatiflerin başkanları, ortakları, çok değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Genel kurulumuz hayırlara vesile olsun inşallah. Allah ailelerinize her daim huzur versin, keselerinize bereket versin, hayırlı yerlere de harcamayı nasip etsin. Değerli arkadaşlar, çok değerli Manisalılar, şöyle bir tarihe doğru uzanmak istiyorum. Niğbolu Meydan Muharebesi. Yıldırım Beyazıt savaşı kazanmış ve bütün esirleri Uludağ'a çağırmış. Kralları, prensleri, esirleri. Uludağ'da bir av partisi yapıyor. Bütün esirlere seyrettiriyor. Zarları, atları hepsi altından, hepsi gümüşten. Ama bütün altın zarların altınları, tasmaları ve atların eğerleri Anadolu topraklarında yapılmış. Osmanlı büyük bir imparatorluktu biliyorsunuz. Dünyanın en büyük imparatorluğu, çok zengindik. Bir biz vardık, bir de başkaları. Sonra yıkıldık, geriledik. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le beraber yeniden küllerimizden bir anka kuşu gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurduk. 90 senedir yaşıyor bu devlet. İnşallah sonsuza kadar yaşayacak. Değerli Manisalılar, savaş bitmiş ve ordumuz bir tören yapacak. Potinimiz yok. Çok fakiriz. Anadolu topraklarında potin yapamıyoruz. Ham maddemiz yok. Ve İngilizlerden 5000 potin borç aldık. 5000 potin ödünç borç aldık arkadaşlar. Ve atların nallarını yapacak çivilerini Anadolu topraklarında yapamıyoruz. Fakiriz, yoksuluz, erkekler ölmüş, kadınlar kalmış. 2 milyon 700 bin kişiyi şehit vermişiz Çanakkale'de, Galiçya'da, Allahu Ekber dağlarında, Yemen'de, Kudüs'te, Mekke'de, Medine'de, her tarafta fakiriz. Ve aradan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le beraber ekonomi hamleleri. 10 yılda 15 milyon genç yarattık marşı var ya, 10 yılda 15 milyon genç yaratan bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Türkiye'yi demir ağlarla örmeye çalışan bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ardından İnönü dönemi ve Türkiye'de yine hamleler yapılmak isteniyor. Her iktidarın mutlaka güzellikleri de vardır, eksikleri de vardır, yanlışları da vardır. Yanlışları ve eksiklikleri veya güzellikleri takdir edecek olan tarihtir, siyaset kurumudur, millettir değerli Manisalılar. Ve ardından biz çok partili hayata geçmek istedik. Yıl 1946. Batı dünyası bize dayattı.
Bize entegre olursunuz. Yani Rusya'dan çekiniyorduk. Batı da Rusya'dan çekiniyordu. Orada bir devrim olmuş 1917'de, komünist devrim. Biz de Batı ile beraber hareket etmek istiyoruz. Batı bize diyor ki çok partili hayata geçeceksiniz. İnönü kabul ediyor. Çok partili hayata geçiyoruz. Yıl 1946. Açık oy, gizli tasnif. Demokrasinin yüz karası. Ayıplı bir demokrasi. Hiç oylar açık verilir mi? Hiç kapalı sayım yapılır mı? 1946'da 14 yerde seçime giren bir Demokrat Parti. Başka hiçbir yerde seçime sokulmuyor. Buna rağmen seçime girdiği her yerde birinci olan bir parti. Cumhuriyet Halk Partisi çok fazla oy alarak iktidar oldu. Yıl 1950. İlk defa demokrasinin kurallarına uygun bir şekilde seçimler yapılıyor Türkiye'de. Yani gizli oy, açık tasnif. Demokrat Parti iktidarda. Menderes ve arkadaşları, Celal Bayar ve arkadaşları iktidara geliyorlar. Çok büyük bir oy farkıyla. Türkiye'de ekonomik hamleler, Atatürk'ün başlayıp öldükten sonra yarım kalan hamleler devam ediyor. Tren yolları, demir yollarıyla beraber karayolları, barajlar, okullar, hastaneler, köprüler. Yani Türkiye'de insan için ne gerekliyse bunları yapmak isteyen bir Menderes iktidarı. Ama yıl 1960 darbe yapıyorlar. Cuntacı askerler siyasetçileri beğenmiyorlar. Bir gece yarısı kendisini dar ağacında tartıyorlar. Kör kuyulara atıp merdivensiz bırakıyorlar Türkiye'nin siyasetçilerini. 3 dil bilen, 4 dil bilen Anadolu'nun çok değerli insanlarını Kayseri cezaevine gönderiyorlar. Hatta bir İngiliz trafik kazası yapar, Kayseri cezaevine düşer, hatıralarında yazar. Türkler o kadar çok bilgili ki cezaevinde yatanlar dahi 2-3 dil biliyorlardı. Çünkü 3 gün cezaevinde kalmıştır ve çıkmış hemen hatıralarına bu notu düşmüştür. Oysa ki yatanlar bakanlardı, milletvekilleriydi. 3 tanesi gitti, 2 tanesi de bizim çok değerli bakanımızdı Fatin Rüştü Zorlu'yla Hasan Polatkan, onları astık. Ardından her darbe değerli Manisalılar bir sosyal problemi halletmek adına çıkmış, başka bir sosyal problemi kucağımıza bırakmıştır. Ardından dünyada gençlik hareketleri oldu. 1971'de tekrar bir darbe daha oldu Türkiye'de. Parlamentoyu kapatmak istediler. Şimdi dikkatinizi çekiyorum. Burası çok cali bir dikkat. Hani Demirel'e diyorlar ya 71 yılında şapkasını aldı ve gitti. Şapkasının hukukunu koruduğu kadar milletin hukukunu korumadı falan diyorlar ya. Ama o zaman Karaoğlan dediğimiz Ecevit de istifa ediyor. İstifa etmek istiyor. Niye istifa ediyor? Çünkü İnönü darbecilerin yapmış olduğu hükümete 3 tane bakan vermek istiyor. Buna itiraz ediyor Karaoğlan. Bülent Ecevit, rahmetli Bülent Ecevit. Aracılar var. Bir tanesi Reha İsvan, Aman efendim diyorlar, Karaoğlan bizim partimizin geleceği istifa ediyor, etmesin. Niye biz 3 tane milletvekilimizi bakan yapıp darbeciler hükümetine veriyoruz? İnönü'nün cevabı, eğer ben bunlara bakan vermezsem bunlar parlamentoyu kapatırlar. Birisi şapkasını alıp gidiyor, bir diğeri ise darbecilerin hükümetine bakan veriyor. Burada hiç demokrasi yeşerir mi? Ve 1971 darbe, tekrar bundan sonra sağ sol kavgaları. Türkiye'nin çok değerli çocukları 5000 kişi birbirlerini öldürdüler. Sağcılar ve solcular. Türkiye'de değerli arkadaşlarım, değerli Manisalılar, değerli esnaflar, Türkiye'nin 50 yılda yetiştirebileceği 2 milyona yakın insan kayboldu. Hani bir söz vardır ya, mekteplerinizde okudum, bir rivayete göre adam oldum, bir rivayete göre kayboldum. Bizim o gençlerimiz kayboldular, sağ ve sol diyerek. Sol sağ okumamıştı, sağ da solu okumamıştı. Solcular Nazım Hikmet'i okudukları kadar Necip Fazıl'ı okumadılar. Sağcılar da Necip Fazıl'ı okudukları kadar Nazım Hikmet'i okumadılar. Avrupa'da solculuk ve sağcılık, Cumhuriyet Halk Partili olmak, Demokrat Partili, AK Partili olmak, yani efendim oradakilerle tanımlayacağım Cumhuriyetçi olmak, Demokrat Partili olmak, Demokrat olmak şöyledir. Sosyal, sosyoekonomik ve sosyo-kültürel meselelere bakış açınıza göre sağcı olursunuz, solcu olursunuz. Bizde ise gelenekseldir genellikle. Genellikle kelimesini kullanıyorum. Demokrat Parti geleneğinden geliyorsanız sağcı olursunuz. CHP geleneğinden geliyorsanız solcu olursunuz. Alevi geleneğinden geliyorsanız genelde solcu olursunuz. Sünni geleneğinden geliyorsanız genelde sağcı olursunuz. Gittiğiniz üniversite ODTÜ ise solcu olursunuz. Gittiğiniz üniversite ise Gazi ise sağcı olursunuz. Tuttuğunuz sanatçılar bile sizin sağcılığınızı, solculuğunuzu belirler. Yılmaz Güney'i tutuyorsanız solcu olursunuz. Öbür tarafta Serdar Gökhan'ı tutuyorsanız sağcı olursunuz. Okuyarak kimse sağcı ve solcu olmaz. Bizde gelenekseldir. Aynen Müslümanlığımız gibi. Biz Müslümanlığımızda babalarımızdan ve atalarımızdan öğrenmiştik. 1980 oldu. Darbe. Ardından yeniden Özal geldi. Yeniden ekonomik hamleler. Ekonomik hamleler yapmak isteyen bir Özal darbecilerle uğraşıyor. Batı dünyasıyla uğraşıyor. Ekonomik hamleleri kalkındırma yapmak istiyor. <clears throat> Ardından tekrar koalisyon dönemleri. Türkiye her 10 yılda 10 yılda bir darbe yaşadı. Arkadaşlar, hiç 10 yılda darbenin olduğu bir ülkede kaliteli siyasetçi olur mu? Orada tabii ki adam sigara kağıdına yazar köyde, ardından köyden çıkınca da atar. Niye kaliteli adam siyasetçi olsun ki? Kaliteli adam gider, eczacı olur, doktor olur, mühendis olur, iş adamı olur. Siyasetçi olur, bir ülkeyi yönetmek isterse bilir ki aklına Menderes gelir, Fatin Rüştü Polat Zorlu gelir, Hasan Polatkan gelir. Siyasetçinin bir tane gömleği olacak.
Siyasetçinin bir tane gömleği olacak. Özal diyordu ya, iki gömleğim var benim. Birisi idamlık gömleğim, birisi başbakanlık gömleğim. Niye idamlık gömleğimiz olsun ki bizim? <clears throat> İşte bu darbeciler Türkiye'ye çok zarar verdiler. Her siyaset kurumunun iyilikleri oldu. Her partinin iyilikleri oldu. Ama bizde particilik maalesef milletin önüne geçmişti. Özellikle çok partili hayatta bu yapıldı. Cumhuriyet Halk Partililerle Demokrat Partililer birbirlerinin kahvelerine gitmediler. Birbirlerinin mezarlıklarına gömülmediler. Birbirlerinden kız alıp kız vermediler. Parti her şeyin üstündeydi. Ama bizim devletimiz, bizim milletimiz, bizim bayrağımız, bizim vatanımız partinin üstünde olmalı. Parti sadece araç olmalı. Amaç üniter yapıda bağımsız Türkiye olmalı. Değerli arkadaşlarım. Şimdi Sayın Milletvekilimiz Özgür Özel Bey bazı ithamlarda bulundu. Ayakkabı kutularından bahsetti. Şimdi geriye dönüp bakalım. Benim partimin 8 milyon üyesi var. 25 milyon oyu var değerli arkadaşlarım. 25 milyon oy almışım ben 2011 seçimlerinde. Manisa'da da 407 bin oy aldım. Şimdi ben soruyorum sizlere. Allah aşkına iltimas, irtikap, rüşvet, torpil şimdi mi var sadece? Sonra bir insan yargılanmadan beraat-ı zimmet asıldır. Bir insan yargılanmadan suçlu ilan edilir mi? Beraat edilir mi? Edilmez. Yargılanırsınız, ceza alırsınız. Ben yargılandım, 7 yıl cezaevinde yattım ve beraat ettim. Şimdi karşınızda milletvekili değerli arkadaşlar. Suçlu muyum ben? Suçlu muyum ben? Değerli arkadaşlar, yıl 1978, yıl 1978. Sabırla dinleyeceğiz. Sabırla dinleyeceğiz. Bak biz Özgür Özel Bey'i sabırla dinledik. Bir kişi cevap vermedi. Çünkü Özgür Özel Bey parlamenterdir. Bir kişi bile cevap vermedi. Vermeyecek bize. Değerli arkadaşlarım, 1978, lütfen dinleyin arkadaşlarım. Herkes edepli olacak, herkes sakin olacak, saygılı olacak birbirimize. Sağcı da olacağız, solcu da olacağız, CHP'li de olacağız, MHP'li de, AK Partili de olacağız. Ama biz bu vatanın çocuklarıyız, saygılı olmak mecburiyetindeyiz birbirimize karşı. Ama eleştirilerimiz ve tenkitlerimiz olacak. Yıl 78, Ecevit birinci parti, rahmetli Bülent Ecevit, benim de cezalı arkadaşım. Beraberce aynı koğuşu paylaştım. Kendisine Sayın Başbakanım diye hitap ettim cezaevinde dahi. Tenkitlerim vardı, eleştirilerim vardı. Sayın Başbakanım diye hitap ettim. Ölünceye kadar da dostum kendisiyle. Kendisi benimle de her zaman arkadaşlık yaptı. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Yıl 78. Ecevit 11 milletvekilini Adalet Partisi'nden Güneş Otel'de transfer etti.
Adalet Partisi'nden 11 milletvekili. Bir tanesi ilkokul mezununu diplomasını dışarıdan almış. Okuma yazması bile yok. 11'i de bakan oldu. Adalet Partisi'nin 11 milletvekili. Ve bunlardan 3 tanesi Yüce Divan'a gittiler. Tuncay Mataracı, Hilmi Üçgüzar ve Şerafettin Elçi. Üçü de ceza aldı, üçü de mahkum oldu. Şimdi Ecevit mi mahkum oldu? CHP mi mahkum oldu? Onlar mahkum oldular. O bakanlar mahkum oldular. MHP'den, Milliyetçi Hareket Partisi'nden Koray Aydın yargılandı. Beraati zimmet asildir. Şimdi suçlu mu diyecektik önce Koray Aydın'a? Yüce Divan'a gitti. Beraat etti, şimdi parlamentoda. Sabırlı olacağız. Eğer birileri hırsızlık yapmışsa, yolsuzluk yapmışsa, ki Peygamber Efendimiz döneminde dahi bir sahabe zekat vermedi. Peygamber Efendimiz onu dışladı. Hazreti Ömer döneminde de İslam'ın dışına çıktı ve helak oldu gitti. Kanuni Sultan Süleyman'ın başbakanı rüşvet aldı. Kanuni Sultan Süleyman'ın başbakanı rüşvet aldı diyerek Kanuni mi suçlu? Osmanlı mı suçlu Allah aşkına söyler misiniz? Bunlar olmaz arkadaşlar. Siyaset kurumuna seviye getireceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de yanlış yapanlar olur. Çankaya Belediye Başkanı yamyamlar diyordu. Antalya Belediye Başkanı eşkıyalar diyordu. Sonra Sayın Sarıgül yolsuzluk nedeniyle veya iddialarıyla partiden ihraç edilmişti. Ama adam aklandı geldi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Şimdi Sayın Sarıgül'e hırsız diyebilir miyiz? Mümkün değil. Siyasete seviye getireceğiz arkadaşlar, değerli arkadaşlar.
Bravo.
Biz burada emin olmadığımız bir şeyi konuşmayacağız. Peygamber Efendimiz'in güzel bir sözü var. Her duyduğunuzu başkalarına aktarmak yalan olmaya yeter diyor. Emin olmadığımız bir şeyi söylemeyeceğiz. Başkalarına iftira atmayacağız. Hukuka intikal etmiş. Türkiye bir hukuk devletidir. Orada Cumhuriyet Halk Partisi var. Orada Milliyetçi Hareket Partisi var. Orada BDP var. Komisyonlar kurmuşlardır. Takip ediyorlardır. Avukatlar vardır. Kim yanlış yaptıysa, kim hırsızlık yaptıysa, kim rüşvet aldıysa Allah belasını versin. Ve Adalet ve Kalkınma Partisi 11 yıldır iktidarda. Bizim içimizde de çürük elmalar olur. Yanlış yapanlar olur. Gereğini yaparız. Yapmaya da devam edeceğiz. 11 yıldır iktidardayız. 5 seçim kazandık. %34 ile başladık. %50 ile bitirdik. Şimdi 30 Mart geliyor. Bir yandan insanlar yargıda hesabını verir. Eğer Adalet ve Kalkınma Partisi'ne güven azalmışsa sandıkta millet bize dersimizi verir. Eğer Adalet ve Kalkınma Partisi'ne karşı bu bir uluslararası operasyonsa, bu bir Türkiye'de birilerinin siyaset terbiyeciliğine soyunmasının oyununu idrak ediyorsa millet bize %52 verir, 53 verir. AK Parti de burada birinci parti yapar. Geliriz burada Hüseyin Tanrıverdi ile beraber burada Manisa'yı yönetiriz değerli arkadaşlar.
Genel siyaseti bırakıyorum. Şimdi Manisa'ya gelelim. Manisa'da biz istiyoruz ki esnafı, çiftçisi, işçisi, öğretmeni, memuru huzurlu yaşasın istiyoruz. Biz son seçimde 407 bin oy aldık. %47 oy aldık. Değerli arkadaşlar, Manisa Ege'nin parlayan yıldızı. Bakın burada Sabuncu Beli Tüneli yapılıyor. Hemen Çandarlı Kuzey Ege Limanı 2015 yılının Aralık ayında bitecek. 25 bin kişi çalışacak. Avrupa'nın 4. büyük limanı hizmete sunulacak. 25 bin kişi. Şimdi öbür tarafta nikel madenleri devreye giriyor. Bunlar çevreciler çevreci duyarlılıklarını göstersinler. Onlar ne kadar duyarlıysa ben de o kadar duyarlıyım. Zorlu'nun nikel madeni Gördes'te başlayacak. 1000 kişi çalışacak. 850 milyon dolar yatırım yapıyor. Öbür tarafta Soma'da biliyorsunuz Manisa'da işsizlik %4,5. Soma'da 3. Türkiye'nin örnek şehirlerinden bir tanesi. İşsizliğin en az olduğu şehir arkadaşlar. 3. sıradayız ama diğer küçük şehirler yaşlı nüfus nedeniyle birinci ve ikinci, biz üçüncü sıradayız. Fakat nüfusumuza vurduğumuz zaman ise biz birinciyiz Türkiye'de işsizlik noktasında. Soma'da 153 milyon ton kömür rezervimiz çıktı. Orada Kolin firması ihale aldı. Bir katrilyonluk bir termik santral inşa ediyor. 5 yıl sonra 3500 kişi çalışacak. 5 yıl içerisinde 1000 kişi orada işçi olarak, mühendis olarak, kalifiye eleman olarak çalışacak. Bir diğer yandan jeotermalimiz çıktı orada. Jeotermalimiz Türkiye'nin en sıcak suyu Alaşehir'de çıktı. 282 derece. Orada bir firma Türkerler ihaleyi satın aldılar. 52 milyon dolara oradan elektrik üretiyorlar buhardan. 100 firma ruhsat aldılar orada. Ve aynı zamanda İstanbul'da bir firma geldiler. Orada bir sera yapmak istiyor. Jeotermalle 10 trilyon liraya yaptı. 69 mağazasının domates ihtiyacını oradan karşılıyor. Ve bunlar çoğalacak, seralar çoğalacak inşallah. Manisa seracılıkta da ön plana çıkacak, tarımda ön plana çıktığı gibi ve 69 mağazasının domates ihtiyacını oradan karşıladığı gibi 150 işçiyi Sarıgöl'den ve Alaşehir'den alıyor. AVM'lerle aynısı. Bunlar yapılmak isteniyor. Bir diğer yandan hızlı trenimiz, bir diğer yandan duble yolumuz geçiyor. Buradan otobanımız geliyor. Bunların hepsi Manisa'yı büyütecek, Manisa'da göçü hızlandıracak, yani göç alacağız. Manisa'da daha fazla paranın içeride dolaşmasını sağlayacak olan hamleler. Ve biz burada bir üniversite yaptık biliyorsunuz, Celal Bayar Üniversitesi. Burada 3 seneye kadar 5 fakültesi vardı buranın. Aynı tarihte yani 20 yıl önce kurulan üniversiteler ki ben de bunlardan bir tanesini hocalık yaptım Muğla Üniversitesi'nde. 20 yıllık üniversitelere dönüp baktığınız zaman hepsinin 50 bin, 60 bin, 70 bin öğrencisi var. Ve onlarda 12 ile 18 arası fakülte var. Bende ise 30 bin öğrenci, 5 fakülte var. Manisa buna mı müstahak? Şimdi ise Manisa'da 12 fakülte var.
3 tanesi kabul edildi. Bir tanesi Salihli'de, bir tanesi Akhisar'da, bir tanesi bitti. Turgutlu'da Teknoloji Fakültesi 40 bin öğrenciye çıkarttık. Hedefimiz Allah nasip ederse 5 yıl içinde 50 bin öğrenci. Ne demek 50 bin öğrenci? Esnafa daha çok para demek. Daha fazla elektrik tüketeceğim, daha çok su kullanacağım, daha fazla alışveriş yapacağım. Toplu iğnemden tutum da ampulüme kadar ben esnafımdan alacağım. 50 bin öğrenci buraya gelmiş olacak. Ben lise kampüsünü yapıyorum burada. Ben burada tarıma çok ciddi şekilde teşvikler veriyorum. Esnafla ilgili şeyleri Plan ve Bütçe Komisyon Başkanımız oldu Recai Berber Bey. Parlamentoda çok önemli bir komisyon, çok önemli bir komisyon başkanı geldi. Ben Manisa Milletvekili olarak kendisini hem tebrik ediyorum hem de gurur duyduğumu ifade ediyorum burada. Plan Bütçe Komisyonu Başkanımız esnaflara neler yaptıklarımızı mutlaka anlatacaktır. Değerli arkadaşlarım, biz Manisa'nın tarımında varız, fabrikasında varız, organize sanayisinde varız. Akhisar'da bir, Turgutlu'da iki, Soma'da bir ve Salihli'de bir olmak üzere 5 organize sanayi daha icraata geçirdik. 10 yıl içerisinde 50 bin kişi daha buralarda çalışacak. Manisa İzmir'e göre 3. teşvik bölgesi, organize sanayilerde 4, madenlerde 5. teşviği alıyor. Bu çok önemli. İzmir'in tüm iş adamları şimdi Turgutlu'da, Salihli'de, Akhisar'da, inşallah bundan sonra Soma'da da olacaklar. Ve böylece daha fazla fabrika, daha fazla esnafa gelir demek, işçi demek gelir demek, öğrenci demek gelir demek. Ben bunları yapacağım. Biz 10 milletvekiliyle beraber birbirimizi tenkit edebiliriz. Ama bir araya geliyoruz. Daha geçen hafta Salihli Esnaf ve Sanatkarlar Sanayi ve Ticaret Odası olarak bir araya geldik. Onların problemlerini konuştuk. Beraberce bakanlara gittik, beraberce komisyon başkanlarına gittik. Manisa için varız. Birbirimizi eleştirebiliriz. Ama unutmayalım ki Cumhuriyet Halk Partisi de bu ülkenin partisi, Milliyetçi Hareket Partisi de bu ülkenin partisi, AK Parti de bu ülkenin partisi. Biz 1 milyon 500 bin kişi beraberce Manisa için çalışacağız. Manisa'nın kalkınması için, refah seviyesini yükseltmek için, özgürlüğü genişletmek için beraberce çalışacağız inşallah. Bunları yapacağız. Esnaf ve sanatkarlarımızın bu genel kurulun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İnşallah Allah nasip ederse yapacağımız ekonomik hamlelerle birlikte, eğitimdeki hamlelerle, sanayideki hamlelerle, ulaşımdaki, iletişimdeki, enerjideki hamlelerle daha fazla esnafımızı zengin yapacağız. Bunları yapacağımızdan emin olabilirsiniz. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Bugünkü durumumuzda geçmişin toplamı, geleceğin de tohumudur diyorum. Genel kurul hayırlara vesile olsun. Allah keselerinize bereket versin. Hayırlı yerlere harcayın. Sağlıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim.